Merhabalar, bu videomuzda yongalı göz aşısı yapacağız. Yongalı göz aşısı diğer göz aşılarıyla aynıdır. Aşılama zamanları da aynıdır. Mart'ın 15'inden 20'sine kadar erken sürgün göz aşısı. Nisan, Mayıs, Haziran, Mayıs, Haziran daha doğrusu sürgün göz aşısı. Ağustos'tan sonra da durgun göz aşısı olarak geçer. Diğer göz aşılarda olduğu gibi bu gözleri görüyorsunuz. Bakın. Yongalı demesinin amacı odunsu. Bakın çıkardım. Kalemin bütün odunsu parçalar içinde duruyor. Diğer göz aşılarında ise ne yapıyorduk? Bu odunsuları temizliyorduk. Sadece yongalı demesinin amacı odunların, kalemin odun parçalarının hepsinin içinde olması. Bunu bu şekilde anaçtan yer açarak anaca yerleştirip sarma işlemi yaptığımız zaman aşı işlemimiz gerçekleşecek. Şöyle bırakayım. Bu kalemin boyutu şurada, şurası. Şurasını şöyle kesiyorum. Meyilli, bakın içe doğru meyilli kestim. Daha sonra kalem boyutu neredeydi? Buradan başlıyor değil mi? Buradan. Evet. Şu kısmı da şöyle alırsak bahsettiğim gibi kaynaşmayı hızlandırırız. Kalemimizi, yongalı parçayı daha doğrusu, bakın gördüğünüz şu açıyı biraz daha açmam lazım, almam lazım. Birleşme noktalarını. Evet, şimdi oldu. Anaçtaki odunsu bölgeyi de açmamız lazım ki şu açıda gördüğünüz gibi kalemi kabul etsin, o boşluğu kalem dolduracak aşı tuttuğu zaman.
Bakın. Ne yaptık? Kalemden aldığımız yongalı odunsu gözü aynı şekilde getirdik. Anaçtan açtığımız bölgeye taktık. Bunu şimdi saracağız. Bandımızı alıyoruz. Streçimizi daha doğrusu alıyoruz streçimizi. Streç filmde. Böyle. Bunu da yine bir ay içinde yayınlayacağım. Bunu Ali İhsan arkadaşımız pratiğini görmek istemişti. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Beğeni ve takiplerinde bana manevi destekte bulunuyor. Yongalı göz aşısının en basit yöntemiyle yapılışı budur. Daha sonra ne yapıyorduk? Üstüne sadece şöyle bir kaplıyorduk ki yağmur su almasın. Buyurun. Bu aşı tuttuğu zaman bu bölgeden patlatacak, kapatacak, çıkacak. Diğer bir aşamamız aşılı bölgeyi sarıyorduk. İpimiz uzun süredir kullanıla kullanıla artık esneklik özelliğini de kaybetmiş. Buyurun. Ne yaptık? Kalemden aldığımız odunsu bölge, yani yonga denilen bölgeyi, gözü anacımıza yer açarak yerine oturttuk. Daha sonra streç filmimize sardık. İpimize de bağladık. Yaklaşık 15-20 gün içinde bu patlama olacaktır. Bunu da videolarımızda paylaşacağız. Görüşmek üzere.